Kabir azabına sebep olan şeyler. Amr bin Dinar rahmetullahi aleyh anlatıyor. Medine'de yaşayan bir adam vardı. Bu adamın kenar mahallelerden birinde yaşayan bir de kız kardeşi vardı. Bu kardeşi gün geldi hastalandı. Adam arada sırada onun ziyaretine gidiyordu. Bir müddet sonra kız kardeşi öldü. Defnetmek üzere bütün hazırlıklarını tamamladı. Sonra taşıyarak kabristanlığa götürdü. Defnettikten sonra evine döndü. Bir zaman sonra adam para kesesini kabrin içinde düşürdüğünü fark etti. Hemen kalktı ve bir arkadaşından kendisine yardım etmesini istedi. Beraber kardeşinin mezarına gittiler. Kabri açtılar ve para kesesini buldular. Sonra adam yanında getirdiği arkadaşına, "Sen biraz uzaklaş, biraz kardeşime bakmak istiyorum. Acaba ne halde?" dedi. Adam lahdin üzerindeki tahtaları kaldırdığında içinin ateşle dolu olduğunu gördü. Hemen kapattı. Üzerini toprakla örttü ve annesinin yanına gitti. Annesine kardeşinin durumunu anlattı ve "Bana kardeşimin durumunu anlat. Hayattayken neler yapardı? Ne ile meşgul olurdu?" diye sordu. Annesi, "Kardeşinin halini hiç sorma. O helak oldu gitti" dedi. Adam, "Bana onu bu hale getiren şeyin ne olduğunu söyle" dedi. Annesi şöyle anlattı. Kardeşin namazlarını vaktinde kılmaz, abdestine özen göstermezdi. Komşular yattığı zaman kulağını onların kapılarına dayar, içeride olan biteni dinlerdi. Sabah olunca da gider ve gece duyduklarını insanlara anlatırdı. İşte onun azap çekmesinin sebebi budur dedi. O halde bir kimse kabir azabından korunmak, Münker ve Nekir'in sorularına kolayca cevap verebilmek istiyorsa, dedikodudan, gıybetten ve insanları gözetlemekten ve bütün günahlardan şiddetle sakınmalıdır. Nitekim Allah Teala bir ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Allah iman edenleri dünya hayatında da ahiret hayatında da değişmeyen sözle sağlam ve kararlı kılar. Bera bin Azib radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman kabrinde sorguya çekildiği zaman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh der. İşte Allah Teala'nın şu buyruğundandır. Allah iman edenleri dünya hayatında da ahiret hayatında da değişmeyen sözle sağlam ve kararlı kılar. Her kim Allah'a itaat eder, ihlaslı olursa Allah Teala onu şu üç yerde sağlam ve kararlı kılar. 1. Ölüm meleğini görme ve ruhu alma anında. 2. Münker ve nekir sorgulamaları anında. 3. Kıyamet günü hesap verme anında. Ölüm meleğini görme ve ruhu alma anında sağlam ve kararlı olmak üç şekilde olur. 1. Allah Teala insanı küfre düşmekten, imanı kaybetmekten korur.
Ruhu İslamiyet üzerine çıkana dek tevhid halinde bulunur. 2. Melekler onu rahmet ile müjdeler. 3. Cennetteki yeri gösterilir. Allah Teala'nın mümin kulunu kabirde sağlam ve kararlı kılması ise üç şekilde olur. 1. Allah Teala kuluna doğruları telkin eder. Böylelikle Münker ve Nekir meleklerine kendisinin razı ve hoşnut olduğu cevapları verebilir. 2. Ondan korku, dehşet duyguları kalkar. 3. Cennetteki yeri kendisine gösterilir. Kabri cennet bahçelerinden bir bahçe haline dönüşür. Allah Teala'nın mümin kulunu hesap anında sağlam ve kararlı kılması üç şekilde olur. 1. Kendisine sorulanlara karşı delilleri telkin eder. 2. Onun hesabı, sorgu sual çok kolay geçer. 3. Günah ve hataları bağışlanır. Bazıları da Allah Teala'nın ayeti kerimede belirttiği sağlam ve kararlı kılmanın şu dört yerde olacağını söylemiştir. 1. Ölüm anında. 2. Münker ve Nekir'e korkusuzca cevap verebilmesi için kabirde. 3. Kıyamette hesap verme anında. 4. Yıldırım gibi geçebilmesi için Sırat Köprüsü'nde.